Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlerle yine canlıların ortak özellikleriyle ilgili üç tane temel kavramımız var. Bunları pekiştirmeye çalışacağız. Bunlardan birincisi solunum kavramı, bir diğeri ise hareket kavramı, bir üçüncü kavramımız var. Uyaranlara tepki verme. Hareket kavramını iki bölümde inceleyeceğiz. Bunlardan bir tanesi tek hücreli canlılar ve hayvanlarda hareket, bir diğeri ise bitkilerde hareket. Önce solunum kavramını bakalım, kısaca göz atalım. Şimdi solunum kavramı kavram yanılgılarına açık olan bir kavramdır. Şimdi bir solunum ile bir de soluk alıp verme kavramı var bakın. Bunlar sürekli olarak birbirleriyle karıştırılan kavramlardır. Soluk alıp verme, solunum organı olan canlılarda gerçekleşen bir olaydır. Yani gelişmiş canlılara ait bir özelliktir diyebilirsiniz. Gelişmişlikten tabii ki derken insanlarda en tipik olarak görüyoruz. Ama mutlaka bir soluk alıp vermenin gerçekleşebilmesi solunum organı olması gerekiyor. Soluk alıp vermedeki mekanizmanın çalışma şekli biliyorsunuz. Dış ortamda bulunan oksijen solunum organlarıyla işte solunum alıp verme sistemiyle solunum organına alınır. Solunum organında bulunan karbondioksit de dış ortama verilir. Öyleyse soluk alıp verme nedir sorusunun yanıtı burada gayet açık. Dış ortamdan oksijenin alınıp dışarıya karbondioksitin verilmesi şeklinde gerçekleşen bu olayı biz soluk alıp verme adını veriyoruz. Peki solunum nedir? Şimdi o zaman bakın, madem farklı bir olay. Solunum hücrelerde besin maddelerinin oksijenli ve oksijensiz ortamda yakılarak yapılarında bulunan enerjinin A T P'ye dönüştürülmesidir. Solunum bu. Üstelik canlılardaki ortak özellikle adlandırdığımız kısım budur. Tekrar özetleyecek olursak solunum dendiğinde bu olay nerede gerçekleşiyor? Hücrenin bizzat içinde gerçekleşiyor. Tabii hücrenin gelişmişlik düzeyine göre sitoplazmasında gerçekleşebilir. Mitokondrisi de bu işin içerisine girebilir. Bizi onlar çok bağlamıyor. Genel olarak değerlendirdiğimizde solunumda temel amaç nedir? Besin maddelerinin e, oksijenli veya oksijensiz ortamda yıkılarak yapılarında bulunan enerji A T P şekline dönüştürmektir. Peki neden A T P? Niye A T P'ye dönüşüyor da başka bir enerji şekline dönüşmüyor? Çünkü canlı sistemleri herhangi bir şekilde enerji gerektiren bir reaksiyon söz konusuysa bir sistemde ihtiyaç duyduğu enerjiyi ancak A T P'den sağlayabiliyor. Bunun dışındaki kaynaklardaki enerjiyi kullanamaz. Bir yerde şöyle düşünebilirsiniz bakın. Mesela bir aracınız var. Aracınızın motorunda benzin yakıyorsunuz, benzin kullanıyorsunuz.
Ee, şimdi mesela durduk yere benzin yaktığınız bir aracın deposuna diyelim ki motorin koydunuz, yani mazot bir başka deyişle. Eğer arabanızın marşına basarsanız arabanızın motorunu büyük bir olasılıkla yakarsınız. Yani kullanılmayacak hale getirirsiniz yanlış yakıt koyduğunuzdan dolayı ve bir süre sonra aracınız da çalışmayacaktır. Yani duracaktır. Öyle söyleyelim. Aynen bunun gibi düşünebilirsiniz bakın. Nasıl ki benzinli araçlar hareket için her seferinde benzine ihtiyaç duyuyorsa, canlı sistemler de yaşamsal faaliyetlerini sürdürebilmesi için A T P üretmek zorundalar. A T P'ye ihtiyaç var. Bu yüzden bütün canlıların solunum yapması ortak bir özelliktir. Aynı şekilde A T P üretmeleri de ortak bir özelliktir. Peki ortak olmayan kavramlar nelerdir? Asıl bizim kafamızı karıştıran, kurcalayan kavramlar onlar. Çünkü bunlar sorularda sizin karşınıza çıkacak ve size sorduklarında aşağıdakilerden hangisi canlıların ortak özelliği olarak kabul edilemez dendiğinde bu tür bir soruyu yanıtlayabilmemiz için bu kavramların biraz içine girmemiz gerekecek. Canlılarda gerçekleşen bu solunum olayını biz iki bölümde inceliyoruz. Bunlardan bir tanesi hücresel solunum, bir diğeri ise fermentasyon. Hücresel solunumu hücrelerde gerçekleştiği için tabii ki bu isim verilmiş. Ee, kendi arasında ikiye ayırıyoruz. Bunlardan bir tanesi oksijenli solunum, bir diğeri ise oksijensiz solunum. Şimdi zaten bizim burada kafa yoracağımız konu oksijenli solunum ve oksijensiz solunumun nasıl gerçekleştiği değil. Ona ihtiyacımız yok ama şu kadarını bilmemiz gerekiyor. Oksijenli solunumun gerçekleşebilmesi için oksijen gerekiyor. Yani bu kadar basit. Oksijensiz solunum için, için oksijen kullanılmaz ama her ikisini de sonuç olarak değerlendirdiğimiz, ister oksijenli olsun ister oksijensiz olsun, burada besin maddeleri içerisinde bulunan kimyasal bağ enerjisi A T P enerjisine dönüştürülür. Neydi zaten amacımız bizim? A T P üretmek. İşte tabii ki bunlar farklı canlı grupları tarafından gerçekleştiriliyor. Tabii ki ilkel veya gelişmişlik açısından değerlendirdiğimizde mesela oksijenli solunum bütün canlılar tarafından, bakterilerden insan diye ifade edebileceğimiz en gelişmiş canlılara kadar görmek mümkün. Oksijensiz solunum ise daha çok tabii ki e, nerelerde görüyoruz? İlkel canlı gruplarında görüyoruz. Özellikle oksijen olmadığı ortamda yaşayan tek hücreli canlı gruplarına ait olan bir özelliktir. Fermentasyon ise yine besin maddelerinin yapısında bulunan e, kimyasal bağ enerjisinin oksijensiz ortamda mayalanma tepkimeleri gerçekleşirken açığa çıkartılmasıdır. Tipik olarak iki örneği var. Bunlardan bir tanesi alkolik fermentasyondur. Yani glikoz molekülü ve karbondioksit yıkılırken e, etil alkol üretilir. Diğer tarafta ise laktik asit e, fermentasyonu var. Tipik olarak mesela e, sütün yoğurt haline dönüşürken sütün yapısında bulunan e, laktoz laktik asit şekline indirgenir. E, bu işlem gerçekleşirken de süt e, yoğurt haline dönüşür. Bu da bir e, fermentasyon tepkimesidir. Ama sonuç ne bakın? İster alkolik fermentasyon olsun, ister laktik asit fermentasyonu olsun. Her ikisinde besin maddeleri parçalanır. Yapısında bulunan enerji neye dönüştürülür? A T P'ye dönüştürülür. Neymiş solunumdaki temel amaç öyleyse? A T P. Şimdi buradan yola çıkarak bazı genellemeler yapmaya çalışalım. Bir, bir kere bütün canlılarda A T P üretimi farklı yollarla gerçekleşir. Bunu görebiliyor muyuz? Evet. İki, bütün canlılarda gerçekleşen solunumun amacı yaşamsal için gereken A T P enerjisi sağlamaktır. Bu doğru mu? Doğru. Dikkat ederseniz bu fer-, hücresel solunum, fermentasyon, bu tepkimeler aynı tepkimeler değil. O yüzden bunlar canlıların ortak özelliği olarak kabul edilemez. Oksijenli solunum ve oksijensiz solunum, alkolik fermentasyon, laktik asit fermentasyonları bunlar canlıların ortak özelliği olarak kabul edilemez. Ama amaç olarak değerlendirdiğimizde hepsinin amacı nedir? A T P üretmektir. Dolayısıyla buradaki ifade ne diyor bakın? Ya amacı yaşamsal faaliyetler için gereken A T P enerjisini sağlamaktır diyor. Bunu tabii ki doğru okuyup doğru anlamak gerekiyor. Diğer önemli bir özellik, bütün canlılar yaşamak için solunum yapmak zorundadır. Yine bu bizim genellemelerimizden bir diğeridir. Şimdi gelelim harekete. Hareketi iki bölümde inceleyeceğiz demiştik. Önce hayvanlarda ve tek hücrelerde hareketi, daha sonra ise bitkilerde hareketi tekrar gözden geçireceğiz, değerlendireceğiz. Şimdi hayvanlarda ve tek hücrelerde hareket tam anlamda, tam anlamıyla fiziksel anlamda gerçekleşen bir harekettir. Nedir fiziksel anlamda gerçekleşen bir hareket? Herhangi bir cisim x bir konumundan x iki konumuna gitmişse, yani konum değiştirmişse biz bu cisme hareket etmiştir diye tanımlıyoruz. Tam da hayvanlardaki ve e, tek hücreli canlı organizmalardaki gerçekleşen hareket bu şekilde konum değiştirmektir. Yani bir yerden başka bir yere taşınmak şeklinde gerçekleşen bir hareket biçimidir.
Özellikle tek hücrelerdeki gerçekleşen bu hareketi özgün bir isimle biz tanımlıyoruz. Biz bunu taksi hareketleri diyoruz tek hücreliler için veya göçüm hareketleri adını veriyoruz. Şimdi bu bağlamdan yola çıkacak olursak tabii ki bir hareketin başlayabilmesi için hayvanlarda bir uyaranın olması gerekiyor. Bu uyaran canlılarda tepkiye sebep olur. Bu tepki eğer uyarana yönelme şeklinde oluyorsa pozitif yönde hareket, uyarandan kaçma şeklinde oluyorsa negatif yönde bir hareket olarak değerlendirilebilir. Şimdi öyleyse bakın şurada hemen bir genellemeye ulaştık dikkat ederseniz. Sadece hayvanlarda inceliyoruz. Bitkileri de inceledikten sonra bakalım aynı şeyi söyleyebilecek miyiz? Burada elde ettiğimiz genel, genelleme nedir? Herhangi bir şekilde bir canlıya uyaran verildiğinde canlı bu harekete uyaran karşısında pozitif ve negatif yönde yer değiştirme hareketi yapabilir. Bu şu anda bakın konuştuklarımızın içerisinde genel ortak özellik olarak değerlendirilebilir. Kavramsal yönümüzü zenginleştirmeye devam edelim bakalım. Şimdi ne varmış bir de? Bakterilerin besine doğru hareket. Ne yönde bir hareket bu? Pozitif yönde. Zehirli bileşiklerden uzaklaşma ise negatif yönde bir harekettir. Alglerin ışığa hareketi, yani algler klorofil bulundurur. E, fotosentez yapıyorlar. Dolayısıyla ışığa ihtiyaçları var. Pozitif. Karanlıktan uzaklaşmalı ise negatif yönde bir hareket. Şimdi bakın dikkat edin. Negatifi neye diyoruz? Ondan uzaklaşma şeklinde. Ee, sakın bunu pozitif olarak algılamayın. Şimdi anlatırken aklıma geldi. Mesela burada bir tehlikeden uzaklaşıyor hayvan. Çok iyi oldu canım, pozitif yönde bir hareket diye değerlendirmeyeceğiz. Buradaki mesele ne? Uyaranı doğru gidiyorsa pozitif, uyarandan kaçıyorsa hayvanın hareketi negatif olarak değerlendirilecek. Aynı şekilde diğer bir örnek karşımıza çıkabilir diye bunu da seçtim. Mesela hayvanlarda sperm hücresinin yumurtaya doğru hareketi yine e, pozitif yönde bir harekettir. Lenfositlerin enfeksiyon bölgesine göçmesi, bölgesinin taşınması ise yine pozitif yönde bir harekettir. Tabii ki bazı istisnalarımız var. Bütün bunları anlatırken hayvanlar dünyasına ait olan süngerler, hidra ve mercanlar var. Bunlar hayvanlara ait olan canlı gruplarıdır. Hayvanlar zaten çok hücrelilikle başlar. Mesela protista'ya bir hayvan diyemezsiniz. Mantar zaten bir mantardır. O bir hayvan değildir bakın. Hayvan diyorsak çok hücreli canlılarla başlayacak. Toprak solucanı mesela. Oradan E, salyangoz bahsettiğimiz, işte örümcek, e, sülük e, gibi canlılar tamamı hayvanlar aleminin üyesi. Zaten omurgalılar dendiğinde onların hayvanlara ait olduğunu biz biliyoruz. Şimdi süngerleri niye burada seçtim özellikle? Hayvanlar alemine ait olmasına rağmen süngerler yer değiştirme şeklinde hareket edemezler. Çünkü bunlar sabit bir ana kayanın üzerine kök, e, taban kısmıyla tutunmuş ve hayatlarını orada sürdüren canlı kategorilerinde yer alırlar. Hidralar çok bilinmez bu ama en azından kavram olarak bunu bilelim. Bu yüzden yıldız koymayacağım bunu. Bir de yıldız koyabileceğim bir başka bir canlı var. Mercanlar. Niye? Mercanlar çünkü hikayesi de yazılmıştır bunların. Kitapları vardır. Mesela Mercan Adaları gibi. Aslında mercanlar canlıdır. Hayvanlar kategorisinde bulunan canlılar. E, iskeletleri var tabii ki bunların. Zaman içerisinde canlılıklarını yitiriyor bir kısım. Alt kısımlar. Üst kısmı canlı kalıyor sadece. Ve alt kısımda canlılığını yitiren kısımlarda iskeletler kalıyor. İskeletler de tabii ki kayaların üzerine yapışık halde kalarak o kadar çok büyüyorlar ki kocaman e, kayalıklar, mercan kayalıklarını oluşturabiliyorlar. Öyleyse mercanlar da nedir? Hareketsiz ama hayvanlar kategorisinde bulunan diğer canlı örneklerindendir. Şimdi buradan öyleyse hemen bir sonraki slayta geçmeden tekrar genellememizi göz atalım. Hayvanlar dünyası için öğrendiğimiz canlılar, yani hayvanlar herhangi bir uyarana karşı pozitif veya negatif yönde tepki gösterebilirler. Şimdi gelelim bitkilerdeki harekete. Bitkilerde hareketin iki şekli var. Bunlardan bir tanesi tropizma, bir diğeri ırganım hareketleri. Şimdi bunların örnekleri inceleyerek gidelim. Mesela gündöndü bitkisini hepimiz biliyoruz. Gündöndü bitkisinin şöyle bir çiçeği var. Ee, ışık buradayken, güneş diyelim buradayken çiçek ışığa doğru bakar. Zaman içerisinde nedir? Ee, güneş tepeye gittiğinde çiçek e, yine güneşe yönelmiştir. Güneş buraya geldiğinde çiçek yine güneşe yönelmiştir. Bu şekilde e, gündöndü bitkisi örneğinde olduğu gibi bitkinin herhangi bir bölge ışığa doğru yönelmesi olayını biz tropizma adını veriyoruz. Bunun tabii ki tropizmanın birçok çeşitleri var. Siz bunu aslında yabancı değilsiniz. Mesela evinizde diyelim ki bir çiçek, camın önündeki bir çiçeğe baktığınız zaman bütün yapraklarıyla nereye doğru yönelmiştir bu bitki? Cama doğru yönelir yaprakları. Bu bir tropizmadır. Şurada bir örnek var bakın. Tam tipik olarak paylaşabileceğim. Eğer bir saksıyı şu şekilde yatay olarak konumlandırırsanız ve bırakırsanız sevgili arkadaşlar, yatay konumlandırdığınızda bu şekilde bıraktığınızda şurası tabii ki nedir? E, yeryüzü yani topraktır. O şekilde değerlendirelim. Dikkat ederseniz e, Kök kısmı toprağa doğru yönelirken gövde kısmı topraktan uzaklaşıyor. Şimdi öyleyse bakın, bitkinin gövde kısmı uyarandan uzaklaştığı için negatif bir yönelim gösteriyor. Kök kısmı nereye doğru yöneliyor? Toprağa doğru yöneldiği için pozitif bir yönelim gösteriyor. Hemen buradan da genellemeye gidelim. Öyleyse bitkiler de görebiliyoruz bakın. Uyarana karşı ya yöneliyorlar ya uyarandan kaçabiliyorlar. Biraz bir önceki slaytta hayvanlar için de aynı şeyi söylemiştik. Buradan o zaman bir genelleme yapmamız gerekiyor. Şurada artık bu şart. Canlılar uyaranlara karşı pozitif veya negatif yönde hareket yaparlar. Bu doğru bir ortak özelliktir. Bakın burada bitkilerde bunu pekala görebiliyoruz. Peki başka ne örneklerim var? E, polen tüpünün yumurta hücresine doğru yönelmesi pozitif yönde bir harekettir. Bunların her biri tropizma yönelim hareketleridir. Bir diğer ırganım hareketleri var. Küstüm otu vardır mesela. Küstüm otunun yapraklarını dokununca yapraklar tamamı solar. Yani yapraklarını kapatır. Bu bir ırganım harekettir. Aynen güneşte olduğu gibi güneşi takip etmez, uyaranın peşinden gitmez. Bitki sadece yapraklarını açar ve kapatır. Bunun gibi düşünebilirsiniz. Bir de akşam sefası çiçekleri vardır. Bilmiyorum bu bitkiyi tanıyor musun? O da bir ırganım hareketidir. Akşam sefasının çiçekleri gündüz kapanır. Güneş ışığının etkisiyle. Güneş ışığı ortadan kalktığında akşam üzeri ise çiçekler tekrar açar ama çiçekler asla yön değiştirmez. Durduğu yerde hareket yaptığı için biz bu hareketleri ırganım hareketleri adını veriyoruz. Şimdi bir diğer önemli konu, dikkat ederseniz bitkilerde tropizma ve ırganım hareketleri sadece bitkilere özgü bir hareket. Hayvanlar dünyasına geldiğimizde ise yer değiştirme, konum değiştirme ve göçüm hareketleri, o da hayvanlar dünyasına ait bir hareket. O nedenle tropizma ve ırganım hareketi canlıların ortak özelliği değildir. Sadece bu bitkileri ilgilendirir. Bitkileri enterese eder bir başka deyişle. Hayvanların yer değiştirme hareketi ise tabii ki sadece hayvanlara e, ilgilendiren bir özellik olduğunu da unutmayın. Bunun örneklerini çoğaltmak mümkün. Aynı şekilde böcek kapanların böceği yakalaması ve hapsetmesi de benzer şekilde ırganım hareketi olarak değerlendirilebilir. Gelelim uyarılara tepki verme. Şimdi bunu tabii ki bazı e, Dikkat etmemiz gereken yerler var. Şimdi uyarı söz konusu. Burada bir uyarı var. Bu uyarının oluşturmuş olduğu bir etki olacak dolayısıyla. Bu etkiye bağlı olarak da kime yaparsanız yapın buradan bir tepki oluşturacaktır. Şimdi aslında tepki ve uyaran ve tepki sistemi fiziksel olabilir bakın. Fiziksel olabilir. Ne anlama geliyor bu fiziksel tepki? Mesela camın üzerine şiddetli bir şekilde etki gönderirseniz, uyaran verirseniz mesela cam kırılır. Şişe kırılabilir mesela. Tahta kırılabilir. Tahtanın kırılması, camın kırılması bunların her biri nedir? Birer tepkidir. Başka neler söyleyebiliriz mesela? Herhangi bir lastik topun üzerine elinizle bastırdığınızda mesela topun esnemesi. Bu da bir nedir? Tepkidir. Şimdi buradaki cansız varlıkların oluşturmuş olduğu tepki tamamıyla fiziksel bir tepkidir. Yani onlar da bu tepkinin altını düzenleyen bir mekanizma yoktur. Canlı varlıklarda ise bu tepkinin altını düzenleyen, yani bunu biyolojik bir formatı sakan bir mekanizma vardır. Bu mekanizmanın tabanında oluşan şey hormonlardır, bir de sinirlerdir ve de hücre arası iletişimi sağlayan hormon benzeri maddeler vardır. Her ne olursa olsun, öyleyse canlılardaki dışarıdan gelen herhangi bir şekilde uyarana karşı bir tepki sadece fiziksel tepki değildir. Fiziksel tepkinin yanında canlılıkta ne tür tepkiler oluşur? Biyolojik tepkiler oluşur. Bu biyolojik tepkilerin esasını, kökenini oluşturan ya da biyolojik tepkilerin dayandığı yerler de neresidir? Hormonlardır ya da bir de sinir sistemidir. Bunu bu şekilde özetlemek mümkün. Şimdi bunun mesela birkaç örnekleri var sizlerle paylaşmak istediğim. Yani en azından kavramsal zenginliğimizi sağlamak açısından önemli. Hücrenin plazmoliz olması mesela ee, yine fiziksel bir değişimdir. Deplazmoliz olması fiziksel bir değişimdir. Turgor haline gelmesi fiziksel bir değişimdir. Aksiyon potansiyelinin başlaması fiziksel bir değişimdir. Ancak bu tepkile, bu değişimlerin altında bir de ne vardır? Canlılık faaliyetleriyle ilgili düzenlemeler yer aldığı için aynı zamanda bunlar biyolojik bir tepkiyi de içine alır. O zaman ne diyeceğiz? Hemen burada bir genelleme yapalım. Cansız varlıklar kendilerine gelen herhangi bir şekilde uyarana karşı verdikleri e, tepki tamamıyla fiziksel bir tepki iken canlı varlıklar hem fiziksel ve bu fiziksel tepkiyi e, karşılık veren mutlaka ne vardır temelde? Biyolojik bir tepki ya da fizyolojik bir tepki vardır. Şimdi bunun mesela farklı örneklerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Ne demek istiyorum mesela? Kuru bir tahta.
Şimdi bir kere tahta kuruduysa arkadaşlar bu canlı değildir. Bakın, bu canlıya ait olan bir parçadır. Kuru tahtadan bahsediyorum. Kuru tahta canlıya ait olan bir parçadır. Bu canlı değildir. Bu tahtayı bir suyun içerisine koyarsanız su şişer. Doğru mu? Doğru. Ve suyun içinde bulunduğu sürece şekli değişmez. Ne tür bir tepkidir bu? Fiziksel bir tepkidir. Ama bu canlılık özelliği değildir bakın tek başına. Ama hemen şuna bakalım. Terliksi hayvanı su yoğunluğu fazla olan bir ortama koyarsak su molekülleri hücre içerisine geçer. Emin olun hızlı bir şekilde geçer. Su alıp şişer hücre. Ama ne yapması gerekiyor? Bu fiziksel bir olay. Bu yaşamın sürdürebilmesi için boşaltım kofulları vardır hücrelerde. Bunlar devreye girer ve alınan suyun büyük bir bölümünü dışarıya atar. Bu ne tür bir tepkidir? Fizyolojik bir tepkidir. Aynen bizde olduğu gibi. Suyu çok içersiniz. Ne yapmanız gerekiyor fizyolojik tepki olarak? Ya terleme yoluyla ya da idrar yoluyla biz bu suyun büyük bir bölümünü dışarıya atarız. Özetle ifade etmek gerekirse arkadaşlar, uyaranlara karşı tepki, doğru tepki vermek canlının hayatta kalabilmesi için bir araçtır. Şimdi öyleyse burada bir sonuçlandıralım. Bir tepki oluşturabilmemiz için ne söyledik bakın. Tepkileri fiziksel ve biyolojik olarak değerlendirmek gerekiyor. Fiziksel tepki bütün varlıkların ister canlı olsun ister cansız olsun bütün varlıkların gösterebildikleri bir tepkidir. Ama biyolojik tepki sadece canlı organizmalara ait olan bir tepki şeklidir ve biyolojik tepkinin de esasında temelde e, sinir sistemleri ve hormonal sistemler vardır. Şimdi bu konuyla ilgili sizlerle üç tane sorum var. Yani ben olsaydım size bu soruları nasıl sorardım bölümü olarak değerlendirin bunu. Bu sorular tabii ki herhangi bir yerden almadım. Kendi ürettiğim sorular. Ben olsaydım bu sınavları hazırlayan sizlere soruları bu şekilde sorardım. Ee, mesela birinci soruya bakalım. Yukarıda verilen özelliklerin hangileri bütün canlılarda gözlenir demiş. Yani hangileri ortak özellikler demezdim artık. Siz anlayacaksınız. Bütün canlılarda gözlenir şeklinde verdik. Bir kere oksijenli solunum yapma sadece belli hücrelere ait olan canlılar. Hepsi yapamıyor. Ama genel olarak baktığınızda tabii ki bakteriler de yapıyor. İşte ökaryotik hücreler de yapıyor. Ama bütün canlılar oksijenli solunum yapamaz. İkiye bakalım. Organik molekülleri yıkarak A T P üretme. Bu bütün canlılarda görülen bir ortak özellik. Değil mi? Amaç zaten. Solunumun amacıdır bu. Organik moleküllerden A T P elde etme.
Üçe bakalım. Organik moleküllerin yıkımından asit karakterli madde oluşturma. Böyle bir şey hangilerinde gerçekleşebiliyor? Laktik asit e, üreten bakterilerde olabilir. Bu var. Bakın bu var ama ortak bir özellik değil. Dörde bakalım. Yaşamın sürdürülebilmesi için enerjiye ihtiyaç duyma. Bu da nedir? Bütün canlılar için ortak bir özelliktir. Bütün canlılarda gözlenir dediğine göre ortak özellikleri bulmaya çalışıyorum. İki ortak özelliktir. Bir de dört ortak özelliktir. Bu sorunun doğru yanıtı Denizli'dir. Gelelim yine ikinci bir seçimim. Ee, ifadelerden hangisi bütün canlılarda gözlenir demişim. Genel bir özelliği yaklaşmaya çalışıyorum. Dikkat ederseniz arkadaşlar, canlılardaki ortak özelliklerde daha çok genele sizleri taşımaya çalışıyoruz. Uyaranlara karşı negatif veya pozitif yönde tepki verme. Neydi bu? Hem bitkisel hem hayvansal grupta bulunan, bakterilerde bulunan bir olay. Bu kesinlikle doğru. Bunu biliyorum. Uyaranlara karşı yer değiştirme tepkisi verme. Kimlere ait bir özellik sadece bu? Hayvanlar ve tek hücreli canlılara ait olan özellik. Yine bu genel özellik değil. Uyaranlara karşı ırganım tepkisi verme. Bu sadece kime ait olan bir özellik? Bitkilere ait olan bir özellik olduğu için bu da doğru yanıtımız olamaz. Bu sorudaki doğru yanıtımız A seçeneğidir. Gelelim üçüncü ve son sorumuz yine. Ee, ben olsaydım bu şekilde sorardım dediğim sorulardan bir tanesi. İfadelerden hangileri canlıları cansız varlıklardan ayırmada kriter olarak kullanabilir? Şimdi bakın, bir kere e, bükülme bütün canlı ve cansız varlıklarda görebilirsiniz. E, kırılma bütün canlı ve cansız varlıklarda görülebilir. Eğilme bütün canlı ve cansız varlıklarda görülebilir. Hormon üretme ve uyarılma ise sade arkadaşlar bir ve üç varmış doğru yanıtımız. Bazen şaşırıyorum, koymuyorum. E seçeneğimiz doğru. bir ve üç sadece canlı varlıklara ait olan bir özelliktir. Bunu ters de sorabilirdik. Hangileri canlıları cansız varlıklardan ayırmada kullanılamaz şeklinde sorulabilirdi. Bunu bakın lütfen unutmayın. Ben bu soru tipini çok beğendim. Ee, biraz karışık gibi görünüyor ama işin püf noktalarını yakalamış bir kişi için tabii ki karışık değil. Bu tür bir soru karşımıza gelirse hemen doğru seçeneği artık yakalayabiliriz. Peki sevgili arkadaşlar, bu videoda sizlerle paylaşmak istediklerim bunlar. Ee, bir sonraki videoda zaten yine Ekle kısmında göreceksiniz. Devamını izleyerek e, bunun devamı şeklinde olan video bu videonun sonunda yer alacak ve onu devam ederek konu, konuyu bir bütünlük içerisinde sürdürmeniz sizin de başarınızı olumlu yönde etki edecektir. Peki, tekrar görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın.